Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Uzun bir ara oldu. Bunun sebebi de Twitter'dan takip edenler biliyordur. Ama ben bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Kolumda yani bir kaza geçirdim. Sol kolda çatlama meydana geldi. Alçıdaydı. Yaklaşık bir haftadır onun acısıyla dinleniyorduk. Sağ taraftaki omzum ve kolum, dirseğimde ciddi anlamda işte böyle bir derisi soyulmuştu. Ciddi bir kazaydı. Ama çok şükür atlattık. Hamdolsun. Buna da şükür olsun. Şimdi genel itibariyle Twitter üzerinden en çok bu süre zarfı içerisinde hocam yabancıların en fazla alım yapmış olduğu şirketler, fonlar hangi şirketleri alıyorlar? Bunlarla ilgili video çeker misiniz tarzında sorular geldi. Bu arada arkadaşlar hapı bitirdik neredeyse. Yani bitti aslında. Ciddi anlamda güzel şeyler koyduk. Özellikle iskonto oranları, şirket karlılık oranları, şirket büyüme oranları, perspektif FK karşılaştırması, hisse düellosu, sermaye kar listesi, bunlar gayet olumlu ve ciddi anlamda güzel şeyler eklediğimizi düşünüyoruz. Özellikle hisse düellomuz gayet olumludur. Hangi şirket mesela işte Sabancı Holding mi, Koç Holding mi? Hemen şöyle bir baktığımızda, tıkladığımızda evet Sabancı Holding hala çok güzel olduğunu söyleyebiliriz. Burada hissenin düelloyu kazanan şirketin Sabancı Holding olduğunu gösterebiliyor. Burada iskonto oranlarımız var. Bu iskonto oranlarını biz hafta sonu özellikle bol bol üst üste video olarak çekeceğim. İskonto oranı yüksek olabilecek şirketleri sizlere göstermeye çalışacağız. Tabii ki kendi duygu ve düşüncelerimizi de katarak bunlar yatırım tavsiyesi olmadan olacak. Şimdi yabancıların son bir haftada almış oldukları şirketlere baktığımızda ve özellikle bu son bir haftada yabancıların lotlarını arttırdığı şirketlere bakıyoruz. Şimdi burada listenin ilk sıralarına baktığımızda hepsi bankalar. Bankalar neden yükseliyor sorusunun cevabı tabii ki sadece bu değil ama ciddi anlamda karlar da elde ettiler. Bu karlılık bu şekilde devam ederse ki devam edecektir. En azından bu çeyrek de bu şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. Ciddi anlamda yabancılar lot topladıklarını görebiliyoruz. Biraz sonra sizi çok farklı bir detaya götüreceğim. O yüzden mutlaka videoyu izleyin. Yani yabancı yatırımcılar ciddi anlamda bu özellikle son bir aylık süre zarfı içerisinde BIST 30'da bir girişi var. Ve alım yapmış oldukları özellikle bazı şirketler var. O şirketlerde de ciddi anlamda lot topladıklarını görebiliyoruz. Bunları teker teker görsel olarak sizlere anlatacağım. O yüzden bu videoyu baştan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar. Beğeni tuşuna da basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonuçta bir haftadır yoktum değerli dostlar. Şimdi Evet, biliyorsunuz ki bankaları söylemeyeceğim. Sadece işte şirketlere bakacağız. Evet, son bir haftalık zaman dilimi içerisinde yabancıların en fazla Doğu'da lotlarını yükselttiğini görebiliyoruz. İhlas var, Halk Gayrimenkul var, İşfin var, Odaş var, Koç Holding, Kiler Gayrimenkul, Kardemir'de, Tüpraş, Turkcell, Hektaş, Zoren, Türk Telekom, Tukaş, Çok Market, EKGO, Afyon, Petkim, Oyak Çimento, Gileyho, Beşiktaş gibi şirketler olduğunu görebiliyoruz. Burada TL olarak baktığımızda bu bizim için çok önemlidir. Bakın değerli dostlar, son bir haftalık süre zarfı içerisinde 5 milyar seviyesinde Turkcell'i topladıklarını, para girişi söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Burada Tüpraş ikinci sırada 3 milyar seviyesinde bir para girişi olduğunu görebiliyoruz. Burada Garan var, Bimaş var, Sabancı Holding var, Koç Holding var. Sizi asıl şuradaki seviyelere götürmek istiyorum. Hatta biraz sonra grafiği biraz daha, yani 2 haftalığa götürdüğümde buradaki rakamlar uçup kaçabilme durumları söz konusu olabilir ama yani yaklaşık 6 aydır, 7 aydır, hatta belki de 1 yıldır ilk defa son bir haftada yabancıların bu kadar ciddi anlamda bir hisseye ya da bazı hisselere bu kadar yüklü bir şekilde para girişi olduğunu görebiliyoruz yabancılar tarafında. O yüzden bu çok dikkat çekici. Evet, yabancıların bu şekilde gelmesinin bir sebebi var. Nedir bunlardan bir tanesi? Borsamız ciddi anlamda çok ucuz ve şirket karlılık durumları çok iyi. Özellikle Türkiye'nin 7.3 seviyesinden daha büyük bir büyüme rakamı açıklama durumu söz konusu olduğunu söylersek de yabancıların ilgi ve alakası tamamen Türkiye üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Bir de ucuzuz yani ülke olarak da dolar kuru yüksek olduğu için maalesef ucuzuz ve buradaki yatırımlarını geliyorlar. Hem borsada değerlendiriyorlar hem fabrika anlamında Türkiye'ye yatırım yaptıklarını görebiliyoruz. Özellikle borsa tarafında buradaki rakamlar dediğim gibi son bir yıldır ilk defa böyle yüksek miktarda alım yaptıklarını görebiliyoruz. Ve burada hangi şirketler var? Tabii ilk sırada Turkcell var, Tüpraş var. Burada bankaları saymıyorum. Yani bankalar her zaman yabancı yatırımcıların ilgisinde olabilecek şeyler. Özellikle eğer ki bir yabancı istilası olur ise ilk bulaşacakları, ilk yapılacak şeylerden bir tanesi bankalara giriş yapmaktır. Yabancılar yarın öbürsü gün çıkar ise de ilk hangi hisselerden çıkacak? Bankalardan çıkacak. Bunu da bu detayı da unutmamak gerekiyor. Burada Bimaş varmış, Sabancı Holding, Koç Holding, yani BIST 30 şirketlerimiz hala çok ucuz. Yani düşünsenize, yani 7 TL'den beri 8 TL'den beri hala söylüyoruz ucuz. Yani özellikle Alarko Holding 10 TL'den beri hala ucuz diyebiliriz. Çünkü niye? Hala çok ucuz. Bakın hala çok ucuz. Buradaki seviyeden mi? Ya abicim, yani ben biraz sonra ya hafta sonu ben onun videosunu da çeksem ya da işte AY'nin işte Aydem'in, Tüpraş'ın bunların videosunu çektiğimde anlayacaksınız. Ve bunları bir yıl sonra oradaki karlara yani oradaki karlar geldiği an itibariyle oradaki fiyatı, iskonto oranını tamamlama durumu %85, %90. O yüzden çok ciddi anlamda ucuzuz değerli dostlar. Bunu bilmek gerekiyor. BIST 30 şirketleri ciddi anlamda ucuz ve buradaki yabancı yatırımcılar, aslında buradaki konumuz yabancı yatırımcılar. Yabancı yatırımcılar gelir ise ilk etapta BIST 30 ve BIST 50'ye uğrayacaktır. O yüzden bu BIST 30'daki hareketlenmeler tamamen yabancıların girişiyle de beraber gayet olumlu seviyelerde gitmeye devam ediyor. Yarın işte bu Fed toplantısı değil de işte bir görüşmesi var. O görüşme nasıl etkilenir bilmiyorum ama orta ve uzun vadede borsamız hala gidebilecek çok güzel seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. Teknik grafiğini onu paylaşacağız hafta sonu. Şimdi Doğal var, Enerjisa, Migros, Hektaş, Petkim, Doğaş, Tava Havalimanları, Türk Telekom, EKGO, İşvin, Ülker, Cante, Şok Market, Mavi, İşmen, Kardemir'de gibi şirketler var. Özellikle son bir aylık süre zarfı içerisinde yabancıların en fazla alım yapmış olduğu şirketlere baktığımızda burada Tüpraş ve Türk Hava Yolları karşımıza çıkıyor. Tekrar söylüyorum sizlere değerli dostlar, en azından bunlar benim şahsi düşüncelerimdir. Tüpraş ve Türk Hava Yolları yani hala çok ucuzlar. Değerli dostlar, bakın Türk Hava Yolları 12 TL'den beri radarımızda ve hala bakın şuradaki seviyeden bile hala ucuz mu? Evet, çok ucuz arkadaşlar. 3 haneli rakamlar söz konusudur. Özellikle hafta sonları tekrar paylaşacağız sizlere, yani halka açık bir şekilde paylaşacağız. Hem grafiksel olarak değerlendireceğiz, hem karlılık durumuna bakacağız, hem büyüme oranlarına bakacağız, hem iskonto oranına bakacağız. Genel itibariyle ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bunlar bizim için çok önemlidir. Tüpraş'ta, Türk Hava Yolları da gayet olumlu. Özellikle holdinglerimizde çok ucuz seviyelerde işlem gördüklerini söyleyebilirim. Bunlar benim şahsi görüşümdür. Şimdi Turkcell varmış, Bimaş, Koç Holding, Sabancı Holding, Proto, Ereğli, Migros, Hava Havalimanları, Pegasus, Tuaso, Şişe, EKGO, Petkim, Aselsan, Şok Market, Coca-Cola, Doğal, Doğaş gibi şirketler olduğunu görebiliyoruz. Peki son bir aylık süre zarfı içerisinde yabancıların en fazla lotlarını artırdığı şirketler hangisiymiş? Tabii ki bankalar ama biz bankalara bakmayacağız. EKGO varmış, Sabancı Holding, Doğal varmış, İşvin varmış, İşvin, Odaş, Türk Hava Yolları, Petkim, Yeyho, Şok Market, Mobil TL, Cemaş, Zoren, İhlas, Tekfen, Tuaso, Beşiktaş, Bera, Enerjisa, Koç Holding, Tüpraş ve Aselsan olmak üzere buradaki şirketlere en fazla lotlarını artırmış olduklarını görebiliyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni gerçekten mutlu edersiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alta yorum olarak da belirtebilirsiniz. Merak ettiğiniz konular varsa alta yorum olarak yazabilirsiniz. Ama dediğim gibi hisse bazlı videolarımız sık sık gelecek hafta sonu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.